Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zor kelimeler oyununa hoş geldiniz.
Şimdi ilk kelimemizle başlıyoruz. Beren, senle başlıyorum. Tamam mı? Spekülasyon.
Spekülasyon.
Masal. Spekülasyon.
Spekülasyon.
Demir. Spekülasyon.
Evet.
Söyle.
Spekülasyon.
Cavitcan. Spekülasyon.
Spekülasyon. Kim kazandı bu turu?
Bu turu en güzel sen söyledin Berencim. İkinci kelimemiz. Aspiratör.
Aspiratör. Aspiratör. Aspiratör.
Cavit.
Aspiratör.
Evet, bu turun galibi Cavitcan.
Aspiratör.
Üçüncü kelimemiz. Müştemilak.
Müştemilak. Müştemilak. Müştemilak.
Evet, Beren'le Cavitcan bir. Röpteşambır.
Gökte şambur. Düşman. Çapon. Gökte şambur.
Hiçbiriniz bilemediniz. Röpteşambır. İnisiyatif.
Bir dakika, bir daha söyle.
İnisiyatif.
İnisiyatif. İnisiyatif.
Cavitcan.
İnisiyatif.
Cavitcan aldı. Halüsinasyon.
Halüsinasyon.
Masal. Demir. Cavitcan.
Halüsinasyon.
<laughs> İkiniz yaklaştınız Beren'le Cavitcan.
O zaman biz üçüz.
Pisişik. Hadi pisişik son kelime.
Pişişik. Pişişik.
Heh,
Pişişik.
Evet Demir. Demir gitti.
Demir topunu almaya gitti.
Evet, oyunumuz hepiniz kazandınız. Hepinize benden ufak bir hediye veriyorum artık.
Tamam. Ne?